Değerli dostlar, bugünkü konumuz zekat. Genelde insanlar Ramazan'da zekat verirler. Senenin belirli bir günü, hani diğer takvime göre e, ayarlamış olsalar yanılabilirler. Hareketli bir ay olduğu için genelde zekatlarını Ramazan'a bağlarlar. Bu doğru bir şey mi? Aslında doğru bir şey değil. Niye? Arkadaş, herkes Ramazan'da zekatını veriyor da on bir ay kimse zekat vermiyor. Halbuki ben örnek veriyorum. Şubat ayında zengin oldum. Şubat'ta vereceğim. O biri Mart ayında zengin oldu, Mart'ta verecek. O döngü yıl boyu devam edecek. Aslında bu böylesi daha güzel. Ama e, adetleşmiş, kusur mudur artık değildir diyelim. İnsanlar Ramazan'da zekatlarını verirler. Rabbim liyakatıyla vermeyi nasip eylesin diyelim. Zekat temizlik manasına gelir. Bir şeyin aslında olmayan, yani kendisinden ama kendisinin olmayanın, olmayandan arınma ve sıyrılma. Mesela bu tahtadır. Masa tahtadır. Biz bunu yapmışız, bitirmişiz. Bunun üstüne başka tahta kırıntısı koysan e, o da tahtadır ama bundan değil. Yani tamam, senin bu masan elli kilodur. Bir kilo da getirdik, yonga bıraktık üstüne. Tutmaz, olmaz. Tozu dahi buranın değildir. Zekatı da böyle anlayalım. Evet, senin malındır, maldandır, paradır, paradandır ama onun aslında aslından değil artık. Yani o temizlenmesi, dışarı çıkması gerekiyor ki sen bu masayı kullanabilesin. Zekatın çok önemli rolleri var. Allahu Teala e, bize birçok ayetinde namazla zekatı bir arada beraber emreder. Demek ki o kadar çok önemli bir şey ki günde beş vakit namaz kılan bir insanın hemen ardından zekatla emredilmesi, sorumlu tutulması düşündürücü bir şeydir. Sadece zekatı verin demiyor. Namaz kılın, zekat verin. Namaz kılın, zekat verin. Demek ki bu zekatın periyodu daha geniştir. Biz sadece senede bir defa zekat veririz ya. Senede bir defa. Bu ayetlere baktığımız zaman sanki Cenab-ı Mevlam günde bizden beş vakit zekat vermemizi istiyor. E beş vakit zekat vermek için de ciddi bir sermayen olacak. Öyle değil. Kişiliğinin zekatını ver. Kulluğunun zekatını ver. İlminin zekatını ver. Ömrünün zekatını ver. Ahlakının zekatını ver. Makamının zekatını ver. Sende olan gücün zekatını ver. Bu manaları da düşünmek mümkündür.
Hoca Efendi e, hemen ver, vereceğiz. Yoksa bir ay içinde, bir sene içinde vermesi gerekiyor.
Mesela zekatını bir ay içinde verme mümkün değil diyelim. Bir sene içinde ara ara verse olur mu?
Şimdi bak, zekatını mümkün olduğu kadar peşin verecek.
Peşin zaten peşin.
He, peşin eğer yoksa ben konuya geleceğim. Peşin eğer yoksa, imkanı da yoksa yıl içinde değil, ilk fırsatta verecek. Yani bir seneye yaymak da olmaz çünkü o fakirin hakkıdır, fakir onu bekliyor. Yani fakirin sende kalan parası enflasyonla dahi erise e, sen, sen, senin üstünde kalır. Mesela ben bin lira zekat vereceğim. Diyelim ki ya bir seneye kadar veririm. Abi bu sene yüz kilo buğday geliyor, seneye seksen kilo buğday geliyorsa fakire, fakirin yirmi kilo buğdası bana geçmiş olur. İşi de öyle düşünmek lazım. Sanki bu <clears throat> zekat noktasında e, Cenab-ı Hak bizim bizden olan ilmimizden, ahlakımızdan, yaşantımızdan, gücümüzden, paramızdan, makamımızdan belli bir zekat ödememizi istiyor. Bu da ne demek? Her şey aslından olur. Yani verdiğin şey aslından olur. Sende makam varsa o makamının zekatını insanları koruyarak ver.
on beş oldu.
İlim varsa ilminin zekatını insanlara pay ederek ver. Sende güç kuvvet varsa adaleti sağlayarak ver. Para varsa paranı dağıtarak ver. Yani zekatı biraz da böyle düşündüğümüzde demek ki bizde olan imkanları diğer insanlara pay etmek, dağıtmak, bu da zekatın içine girmiş olur. Bakara suresinin kırk üçüncü ayetinde namazı kılın, zekatı hakkıyla verin ve rükû edenlerle beraber rükû edin diyor Cenab-ı Mevlam. Dikkat edin, zekatı hakkıyla verin. Sakın ola ki zekatınızdan çalmayın. Bugün mesela adam hesapladı, kitapladı, unutmuş olduğu para olabilir ihtimaliyle dedi ki benim mesela dokuz yüz lira zekatım çıktı. Kardeş gönlünü rahat et, bin lira ver. bin beş yüz lira ver. Neyse, fazlasını ver. Ki <clears throat> zekattan çalmış olmayasın. Eğer insan o zekatını mesela vereceği zaman zekatına paradır ya, nakittir ya, veriyorsun, gözün içinde kalıyor doğal şey olarak. Yani istemeyerek de gözün içinde kalmasın. Gözün içinde kaldıysa o zekattan da bir hayır olmaz. Öyle bir şey olsun ki ver ya biraz da için yansın ha. Biraz da için yansın. Ya de ki arkadaş dokuz yüz değil, ben bin beş yüz verdim. O altı yüz lira fazlalık senin böyle bir yani zorlasın desin ki en sonunda iyi ettim verdim diye bilesin. Yok efendim sekiz yüz yetmiştir. E biz sekiz yüz versek olur mu? Olmaz. Ha, hiç vermesen de olur. Bu senin gönlünde olan bir şey. Allah zaten sevgiyle, güzellikle vermediğin paranın hiçbir anlamı da olmuyor.
Oku şarkını okur.
Tamam hocam, Allah razı olsun.
Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde zekatın kimlere verileceğini Cenab-ı Mevlam bizlere bildirmiş. İyilik demek yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik odur ki bir kimsenin yaptığı şu: Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır, iman eder. İman etmeden önce zekat veren bir insan, iman etmeden önce İslam'a giren bir insan, iman etmeden önce ibadet eden bir insanın o yapmış olduğu ibadetler olmaz. E diyeceğiz ki iman etmeyen nasıl namaz kılıyor? Birçoğu gerçekten iman etmeden namaz kılıyor. İman etmeden. İnanmamış, gelmiş, Müslüman olmuş, kelime-i şehadeti getirmiş ama iman onun ağzından içeri girmemiş, boğazından içeri girmemiş. Bu adam işin farkında değil, hakkını vermiyor. Yani tamam göstermede Müslüman, namaz kılıyor mu? Tamam Müslüman. Ama bunun iç yüzüne girip de ha şuurlu bir şekilde, bilinçli bir şekilde ben de buyum, bunu yapmam gerekiyor, bunu bunun için etmem eylemem gerekiyor diyebiliyorsa o kişi mümindir. İşte bu ölçülerle baktığımızda şuurlu bir şekilde buna iman etmiş ise. Mesela adam melekler var diyor. Tamam melekler var. Yok diyemez. Ama melekler her an senin yanındadır. Ona iman etmiş misin? Yaptığın bir çirkinlikte ya melek var. Hem sağımda hem solumda beni gözetleyen bir melek var ve şu anda da görüyor diyorsa o imandır. İmandır. Ama kuru kuruya ha melek var gider ondan sonra istediği pisliği yapar, hiç melekleri takmaz. Ahiret gününe iman ettiğini söyler. Her türlü pisliği yapar, ahiretini bozar. Ondan sonra ahiret var. Ahiret var da ahiretini bozmuyorsan iman etmişsin. Eğer ahiretini bozacak işleri yapıyorsan iman etmemişsin. İşte bunlar inceliklerdir. Bir takım bedeviler, yani şehir dışındaki e, insanlar geldiler Peygamberimize dediler ki ya Muhammed biz de iman ettik. Cenab-ı Hak bunları uyardı. Sen onlara de ki siz iman etmediniz. Ancak Müslüman olduk deyin. Bak Cenab-ı Hak o ayrıntıyı bize veriyor. O gelen insanlar demişler selamun aleyküm ey Muhammed biz de senin dinine girdik. Tamam Müslüman oldu ama iman etmemiş daha. Ne zaman ki dinini tanıdı, içini bildi, dışını bildi, ona göre hareket etti. İşte o zaman iman onun boğazından içeri girer ve o adam iman etmiş olur. Bugün bu topluma baktığımızda çok Müslüman var, kabul. Dışarıdan Müslüman. İçeride mümin midir, değil midir? İşte bu o şeye girmemiz lazım. Yani iman etmiş ise onun iç yüzünü de yaşamış olacak. Onun için Cenab-ı Hak bize Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere iman edecek.
Ondan sonra hareket edecek. Yaptığı bir işin farkına varacak. Birçoğu namaz kılar, namazı takladan başka bir şey değil. Ama birçoğu da namaz kılar ki kıldığı namaz onu alır ta gökyüzüne götürür. Bir, kimisi trilyon verir, beş kuruş etmez. Kimisi on lira verir, o on lirası milyarlarla ölçülmeyecek derecede kıymetli olur. İşte imanı öyle bir ince, öyle bir güzel olacak ki Cenab-ı Hak bu imandan sonra bizlere, bu, buna iman ettikten sonra diyor ki Allah'ın rızasını gözeterek, bu da çok önemli. Ya işte desinler falanca kişi bu kadar para verdi, bu kadar yardım etti değil. Allah'ın rızasını gözeteceksin ve verdiğin paranın peşine düşmeyeceksin. Zekatın. Zekat sadece parayla değil, aynı zamanda ilimle, bilgiyle, makamla, mevkiyle, güçle, kudretle de olur. Bunları da söyledik. Bunları da seni övsünler diye değil, reklam yapasın diye değil, elini eteğini öpsünler diye değil. Allah rızası için vereceksin, verdiğin zaman da incitmeyeceksin. İncitirsen verme. Adam geliyor kapıya, kapıyı çalıyor. Al işte bu para benim zekatımdır ha. Mesela birkaç kişi de duysun. Dur hele bir de bir fotoğraf çekek ha. E, zekatımızı dağıttık, Allah kabul etsin. Sosyal medyada ne gibi işte. <laughs> Tutmadı. Ancak kurumsal dağıtmalar var. Mesela dernek olarak dağıtıyorsun, diyorsun ki kardeş sizlerin verdiği parayı ben buraya verdim. Aha da resmi. Hani şahıs reklamı önde değil. Kurumsal bir e, şeydir. E, reklamdır diyelim. E, bilgidir diyelim. Sen bunu aktarırsın. Mesela biz bugün İ H H'yı biliyoruz. E, ya canı başı darda kalan hemen arıyor, yardımını alabiliyor. Kimsenin babasının malı değil. Herkesin malıdır. Bunun reklamı yapılır tabii. İ H H geldi burada bu kadar millete para dağıttı. Evet, güzel bir şey. Ama şahıs reklamı olursa, şirket reklamı olursa bu Allah rızası içinde gözetilmez. Diyor ki yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar, namaz kılar, zekat verir. Antlaşma yaptığı zaman sözlerini yerine getirir. Sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreder. İşte doğru olanlar bu vasıfları taşıyanlardır. Muttakiler ancak onlardır diyor Cenab-ı Hak. Zekat kimlere verilir? Aleykümselam. Yakınlara. Yakın demek, çevren demek, akraban demek, muhatap olduğun insanlar demek.
Hayrın, zekatın, sadakanın en az onla çarpıldığını biliyoruz. Günah bire birdir, sevap bire ondur. Sadaka bire ondur. Bire on en azdır. Sen Ahmet'in on lirasını çaldın, on liranın cezasını çekersin. Ama Ahmet'e on lira verdin, yüz lira vermiş gibisin en az. Ve yüzün üstünü daha Allah bilir. Senin samimiyetin, durumun, zikrin, fikrin neyse sonsuza kadar Cenab-ı Hak çarpar. Sen on lira verdin, Cenab-ı Hak senin adına on trilyon yazar. Buna bir şey diyemeyiz. Burada yakınlar, yani öyle olsun ki sen kendi önce kendi çevrene ver. Senin yanında aç kalan bir insan varken buradan kalkıp da başka bir yere, başka kimselere vermen çok muteber olmaz. Olur ama muteber olmaz. Yani kardeşindir, amcandır, dayındır, teyzendir, halandır, komşundur, yeğenindir. Bunlar senin çevrendedir. Sen en azından önce bunları bir gör. Ha öte türlü sürekli onlara bakıyorsan eğer zekatını verme ayrı. Ya benim he komşum var ama her zaman ben onlara bakıyorum. Zekatımı da falanca yere gönderdim. Eyvallah. Diyorlar ki yakınlara verilen yardım iki derece artış olur. Bir, sadaka yaptığı için ayrı bir sevaptır. İkincisi, sıla-i rahmini yaptığı için ayrı bir sevaptır. Bugün mesela örnek, Ahmet Mehmet'in kardeşidir. Ahmet zekatını verdi Süleyman'a. Mehmet'e vermedi. Mehmet de fakirdir. Ya di benim abimdir, olmaz olsun böyle abi. Götürdü Süleyman'a verdi, ben vermedi. Yani dua, o kardeşlik de inciniyor. İnsan akrabasından bekliyor. Onun için önce kendi çevremize vermemiz daha makul. Ha diyelim ki çevremize verdik. Buradan Almanya'ya gönderebilir miyiz? İzmir'e, İstanbul'a, dünyanın her bir yerine, Afrika'ya, ülkelere gönderebiliriz. Aracılar var zaten, az önce bahsettik mesela. Kurumsal aracılar var. Ve zekatını veriyorsun oraya. Onlara da diyorsun ki ben zekatımı verdim. Budur, zekattır. O sana zekatını götürüyor, ilgili yerlere veriyor. Bunda da bir sıkıntı yoktur. Veya işte il dışında bir akraban vardır. Oraya vermen gerekiyor. Zorunlu, neyse. Buradan havaleni yapıyorsun, onun hesabına geçiyor. İlla elden ele vermeye gerek yok. İkincisi, incitme dedik. Reklam yapmadan, bu benim fitremdir, zekatımdır demene de gerek yok. Bu senin harçlığındır. Bu senin iftarlığındır. Bu senin bayramlığındır. Gibi şeylerle onların gönlünü incitmeden o yardımı vermemiz gerekir. Eskiden hatırlarız, fitreyi kıldırırlardı. Verir, verirken kıldırırlardı. Fitreyi verirdi. Bu benim işte falancanın fitresidir, alın kabul ettim mi?
O diğer de aldım kabul ettim. O parayı bir daha alırdılar. Ondan sonra bu senin, bu benim fitremdir. Aldım kabul ettin mi? Adam derdi aldım kabul ettim. Bir daha alırdı. Bir daha. Ya diyor Allah senden razı olsun. Yeter. Vereceksen ver. Yani üç sefer aldım kabul ettim. Şimdi zekatta, fitrede, sadakada ne olursa olsun.
Hocalar öyle dediler.
Sen kendine, hocalar da yapıyordu. Doğrudur. Yani biz burada doğrudur.
Hoca, hocalar öyle söylediler. Öyle diyeceğiz.
Ben şimdi ben şimdi şey yapmıyorum.
Millet, millet cahil adam ne yapsın?
Toplum, toplum birbirine bakaraktan böyle gidiyordu. Şimdi sen desen ki böyledir, millet ya ha hoca yeni din çıkarttı.
Öyle, öyle, öyle de millet.
<clears throat>
Üç sefer tekrar edeceğiz.
Zekatı, fitreyi verdiğimiz zaman kalbimizden belirliyoruz. Bu benim fitremdir, bu benim zekatımdır. Nazım abi oradan sükuneti sağlasak hoş olur.
Biraz ilerletse sıra saflar düzelsin abi ya.
Olmuyor.
Biraz size zahmet ya.
Zekatımızı vereceğimiz zaman fitremizi, yardımımızı, bağışımızı ne olursa olsun.
İlerleyin kardeş.
Zekat fitrenin dışında diyelim ki sen birisine bir yardımda bulunacaksın. Abi kalbinde tutun bunu. Tamam. Götürdün zarf içinde. Özellikle yani zarfın dışında vermek de belki onurunu kırar. Bugün sen bana para